Hepinize selamlar dostlar, ben Bay Kiro. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Vodafone'da nasıl on gigabayt alabiliriz onu göstereceğim. Dostlarım, yöntem gerçekten çok basit ve çok kullanışlıdır. Faturalı faturasız herkes yapabilir. Ee, şimdiden bir videoya bir like atsın, güzel birkaç tane yorum atın arkadaşlar. Bu aralar gerçekten ama gerçekten yorumlarınızı çok özlemişim. Yani yalansız Vodafone bedava internet atmıyorum çünkü kampanya yok. Buldukça atıyorum ve ben sizlerin yani güzel yorum ve beğenilerinizi çok özledim. Şimdi beğenin, yorum atın ve beni adım adım izleyin arkadaşlar. Yöntem basittir. Kısa tutacağım videoyu. Bir, iki, bir dakika iki dakika yapacağım. Sonrasında video işte uzun sürmesi gerekiyor. dört dakika. Bir şeyler eklerim. Sizler de beğenirsiniz. Ee, şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar Vodafone yanımda giriyorsunuz ve şimdi yapacağım adımları tek tek yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, direkt Tobi'ye giriyorsunuz. Buraya bağlantı sorunu yazıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Tobi sizlere burada bir cevap verecek ve diyor ki e, direkt internet yazın. Tamam, bakın hızlı hızlı söylüyorum. Sizler de ona göre davranın. Ekran fotoğrafı alın, yapın. E, internete giremiyorum yaz yapacaksınız arkadaşlar burada. Biraz bekleyeceksiniz. E, sizlere diyor ki işte her yerde bunu, bakın buraya her yerde yapacaksınız. Bekleyeceksiniz. Tobi tekrardan cevap verecek sizlere. Evet. Ee, şimdi burada haritadan şey yapmamızı istiyor. Reddit diyoruz biz burada. Ben Şanlıurfa'yı seçeceğim. Konumu bir seç diyorum. E çünkü sorun oluşturacağız ya. Sorun yapacağız. Bize internet verecek. Ne demiş? Tamam, yoğunluk evet. Bakın hemen on gigabayt hediyesi almak için evet'e basın. Evet'e basıyorum. Direkt beni Google'a atıyor. Ve hemen buraya gönderiyor. Şimdi ben numaramla giriş yaptığım için hemen on gigabayt internet kazandım. Sizler de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum.